Hakkıyla izleyenler daha sonra YouTube'dan izlesinler. 21. yüzyılda olup bitebilecekleri bu programda zaten ortaya koyuyoruz. Şimdi Neom City. Tamam mı? Neom City örnek şehir modeli. Bu yüzyılda 3 tane şehir modeli var. Birincisi lojistik şehir, ikincisi Neom City, üçüncüsü de mega şehir. Tarım alanlarını boşalttırıyorlar tüm ulus devletlere. Çok yanlış bir şey, boşalmaması lazım. Niye? Bir demin konuyu tam açamadım. Bill Gates tarıma yöneliyor dedik ya. Oradaki iki tane faktör var. Birincisi diyorlar ki tüm dünyada ya bu insanlar tarımı beceremiyor. Aile, baba, işte anne vefat ediyor, çocuklara biraz kalıyor. Bunlar ya birbirleriyle kavga ediyor, bölüşemiyor, atıl kalıyor, ekmiyor ya çiftçiliği bilmiyor, yanlış gübre kullanıyor filan, verimli değil.
Doğru organizasyonda yapılamıyor tabii.
Onun için diyorlar dünyada doğru bir tarım için endüstriyel tarım lazım. Bunun için de dünya genelinde milyonlarca çiftçiye gerek yok. Biz belli sayıda bir şirketi seçelim, onlar tarım yapsın diyorlar. Şimdi tohumları zaten biliyorsun Norveç'te o şeyde bir tohum bankası var. Ve ulus devletlere de diyorlar ki sürdürülebilir dünya için, şehircilik için, daha iyi eğitim almak için köylüleri şehre taşı, <laughs> şehirden büyük şehre taşı. Çok büyük hata. Çünkü insanoğlu toprakta kendi kendine yetmesi gerekiyor. Derhal geri yeniden köylüleri yerine koyacak. Marmara'yı da derhal boşaltıp dağıtması lazım. Çünkü burada tarımdaki endüstriyel tarımda sen şimdi çiftçiliği bıraktın, köylü patatesi şehirden alıyor. Yarın niye endüstriyel tarım istiyor? Çünkü beslenmeye müdahil olmak istiyor. Nasıl müdahil olacak? CRISPR gen teknolojisi genetiği değiştiriyor. Burada iki tane örnek vereceğim. Geçmişte Çin'de altın pirinçte bir proje vardı. Başarısız oldu. Bill Gates'in denediği iki tane proje var. İki farklı ülkede. Çok proje var da. Muzlarda diyor genetiği değiştirilmiş muz projesi, işte vitamin A'yı artıracağız filan diyor. Buna yönelik bitkilerin genetiğiyle oynuyor. Yani şu an endüstriyel tarımda da sana o Ekonomist dergisinin bahçesinde olduğu gibi sana sentetik bir şey yedirecek. Bak neden yedirecek onu da söyleyeyim. Çünkü yemiş olduğun gıdayı uzaktan programlanabilir tozla seni beslemek istiyor.
Tabii tabii.
Programlanabilir. Mesela bir süre sonra geçtikçe bana gönderiyorlar. Efendim mıknatıs yapışıyor vücudumuza. Yok. Özellikle Çin, Huawei telefonlarla merak edenler baksın. Kendilerine şöyle bir tutsunlar. Huawei telefonu insanı bir makine olarak tanıyor mu, tanımıyor mu? Seni robotlaştırmak için beslenmenle bunu müdahil olabilir. Genetiğine müdahil olarak robotlaştırabilir. Çünkü insanın vücuduna uzaktan müdahil olabilmenin farklı yöntemleri var. Mesela şu an aşı pasaportu diyor ya, dijital sertifika. Bu ilk adım. Ama şimdi ulus devletler ne yapsın? Turizm geliri var. Bir taraftan da al bu korur falan diyorlar. Geliyor. Bunun şimdilik belli veri tabanına ulaşabiliyorlar ülkeler. Ama daha sonra blockchain tabanlı ortak bir veri tabanı, tıp veri tabanı istiyorlar. Blockchain tabanlı. Ve bir de şimdi Genom projesini durdurmuşlardı. Yeniden start verdiler. Türkiye 2019'da 2019'da Türkiye'nin genetik haritasını çıkartıyor.
Evet.
Projeyi başlattı. Türk Sağlık Bakanlığı başlattı. Ben acayip şaşırdım gördüğümde. Şimdilik 100 bin kişi civarında bir kişinin haritasını çıkartacaklar. Hatırla geçmişte Türklerin kanları toplanmıştı.
Tabii tabii. Babun olayları.
Osman Bakanı eski sağlık durmuş bunları filan açıklamıştı. Şimdi yeryüzünde genetik harita çıkarsa, herkesin belli olursa, burada da CRISPR gen teknolojisi herkese uygun bir şey geliştirilirse geriye ne kalıyor? Herkesin genetik haritasının elde olması kalıyor. Ülkelerin. Peki bunu nasıl yapacak? Geliyor sana ya bir yap bakayım hadi bak gelişiyor işte senin ülkende geliştir diyor. Daha sonra bu ele geçirilebilir mi?
Tabii.
Dijital dünyaya entegre olan tüm bilginin güvenliği yok.
Tabii. Bütün bilgi her yerde.
Giriyorum. Dolayısıyla gıda noktasında bir, protein kavramı. Solar protein diye bir kavram var. Solar proteine beslen. Bu programda bir tozlu. 1 kilogram solar besin elde etmek için kullanılan su 15 litre. 1 kilogram soya protein elde etmek için kullanılan su 2500 litre. 1 kilogram et elde etmek için kullanılan su diyor 25 bin litre. 15 bin litre diyor. Şimdi insan kaynaklı iklimi kirletmenin, havayı kirletmenin ana nedeni %14,5 oranla inekler diyor. İnekleri götür. Bizim Tarım Bakan Yardımcısı ne diyor? Büyükbaşa destek vermeyeceğiz diyor. Ya bir dur bakayım. Sen büyükbaşa destek vermezsen sütçülüğü götürürsün. Ama bir de şu var. Bunu biliyorlardır muhtemelen. Bu adamlar büyükbaştan insanlara geçecek bir virüs patentini almışlar. Bunu daha önce de konuşmuştuk.
Tabii tabii.
Dolayısıyla böyle bir virüs geldiğinde belki önlem için küçük başa yönelir ayrı bir şey. Şimdi eti kaldıralım. Kaldırıldığında Bill Gates çıkmış. Ne diyor? Yapay ete en büyük yatırımcılarından biri. Para kazanmak istemiyor. Bill Gates'in parayla işi yok. Bunlar memur adamlar. Microsoft'tan zaten kovulur yarın bir gün. Evet, yapay ete yatırım yapmış değil mi? İşte sahte kurmak istediği bir cennet var. Bu cennette insanı da hayvanı da bitkiyi de kumandayla kontrol etmek isteyen bir akıl var. Ben Tanrıyım diyor. Ve daha sonra Hazreti Allah'a da şunu diyecek. Bana secde et dedin Adem'e ama ben Adem'i teslim aldım.
Ama zaten sözü oydu, değil mi?
Evet, alacağım.
Tabii.
Şu an böyle gidiyor. Davulla, zurnayla, boş yere televizyonlarda Illuminati şöyle, efendim öbürü böyle, bunlara bırakın arkadaşlar.
Lütfen ben
Lütfen bakın, burada her şey çok açık ve net.
bir hani Twitter'da bir şey paylaşmıştım. Arkadaşlar alındı. Ya dedim ki yani bu Illuminati dediğiniz adamlar Cem Özer'ler, Cem Yılmazlar bilmem nelerle filan Yani ya arkadaşlar bunları bırakın. Bu sistemler eğer oraya düşerse ve onları konuşmaya başladığınız aleyna tilki Illuminati. Hani yazıyorsunuz ya böyle sağda solda.
Şimdi
Şimdi şunu söyleyeceğim. Oralarda yok dünya. Bu başka bir şey anlatıyor konu. Konu şöyle. Yani siz eğer ki büyük bir aklı okuyamayıp onların oyununa düşüp ya şu pop sanatçısı, şu bilmem neci böyle kavramlara girdiğiniz zaman konunun zaten dışına çoktan çıktınız.
ya şimdi oradaki bizim sanatçılar giriyor. Yani şimdi ona işte şimdi bizim sanatçı, bizim Cem Yılmaz giriyor, o da ona giriyor.
Tabii o da ondan prim yapmaya <laughs> çalışıyor. Ben de jenerikte dalga geçiyorum ya hepsiyle.
Yani
Şimdi bana diyorlar ki niye öyle yapıyor?
evet, şimdi bakın.
Ya hepsiyle dalga geçiyorum işte.
Şimdi üçgen göz koyuyor yurt dışında yarışmaya bakıyor.
Evet.
Bizim sanatçı da çıkıp koyuyor. Şimdi o onun adamı mı? Hayır. O taklitçi.
Tabii.
Yani taklitçi genelde orijinal yüzde binde bin, bir milyonda birdir. Diğerlerinin hepsi taklitçi. Şimdi bir projeyi ortaya koyuyor. İnsanlar sonuçta günlük hayatını para kazanmak mecburiyetinde, büyük para kazanmak istiyor, ün, nam sahibi, başarılı olmak istiyor. Ama şimdi ana yukarıdaki, yukarı derken yani bu organize aklın parayı basan akıl olduğu için parayla işi yok. İşi tamamen o sahte kendi cennetini kurmak. Silikon Vadisi'ndeki ana beyinlere bakıyorsunuz. Bizim Silikon Vadisi'ne bakışımız ne? Dünyanın gelişmiş teknoloji beyni. Bizim çocuğumuz da gitti 50 milyon dolara sattı projeyi, 100 milyon dolara sattı. Hadi 1 milyar dolara sat, hadi 5 milyar dolara sat. Bunun yukarıda bir anlamı yok. Sinek gibi bir şey.
Tabii tabii. Tabii sinek.
Ama aşağıdaki adam davul zurnayla biz övünüyoruz. Bu nedenle kaybediyoruz. Böyle baktığımız için. Şimdi bizde adam gidiyor Amerika'da ya da Avrupa'da bilim adamı oluyor, profesör ünvanını alıyor, geliyor. Onun artık ünvanını paraya çevirmeye çalışıyor. Ya kardeşim senin işin bu mu? Bana anlatsana. Yaptığı bilimin nerede kullanılacağını da bilmiyor. Geliyor aşağıdaki gariban vatandaşa profesör cakası satmaya çalışıyor. Ya o insanlara bir şey aktarman lazım senin. Buradan ticaret düşünmemen lazım. Onun için dedin ya başarılılar mı? Böyle